Bugün sana gelmek istedi yüreğim. Sevmek istedi sonsuza kadar. Ellerini tutup kimsenin bilmediği şehirlere gitmek istedim. Bugün sana gelmek istedi yüreğim. Deli gibi sarılmak, ıslak kaldırımlarda elini tutup yürümek istedim. Bir sokak lambasının altında sımsıkı sarılmaktı tek isteğim. Gözlerine baktığımda, ellerini tuttuğumda seviyorum diye haykırmak isterdim. Bugün sana gelmek istedi yüreğim. Sevmek istedi sonsuza kadar. Acıdan, hüzünden uzak olmak, mutluluğu bulmaktı dilediğim. Sen uyurken saçlarını okşayıp kulağına seni seviyorum demekti özlemim. Uzak şehirlerde olsak da birbirimizin yüreğindeydik. Korkmazdım gece yalnız yürürken, korkmazdım sensizlikten. Bugün sana gelmek istedi yüreğim. Sevmek istedi sonsuza kadar. Sonsuza kadar. Çok yoruldum be anne. Sitemim ne yaradana ne başka birine. Sitemim kendime, kaderime anne. Çok yoruldum be anne. Keşke doğurmasaydın anne, keşke. Hani derler ya evladının kaderi anneye benzer diye. Ben bu kaderi sevmedim, sevmedim anne. Seni de mi benim gibi üzdüler? Seni de mi ağlattılar? Seni de mi yordular? Hep içime atıyorum, konuşsam bile anlamıyorlar. Sen hep ondan mı suskunsun anne? Hadi susma, konuş benimle. Ben seni anlarım belki de. Yok, yorma kendini. Sanırım dinleyecek gücüm yok anne. Yürek yorgun olunca tek kelime bile ağır geliyor bedene. Bu hayatın düzeni nerede? Adalet istiyorum. İyiler ağlamalı, kötüler mutlu olmalı. Ya da iyiler mutlu olmalı, kötüler yok olmalı. Doğru olan hangisiydi, hangisiydi anne? Adalet istiyorum, adalet nerede? Sen hep dersin ki sen doğrudur, bırak eğri sansınlar. Sen iyi ol da bırak onlar yaptıklarından utansınlar.
Utanmıyorlar be anne, utanmıyorlar. Hani yazmıştım ya bir gün, ben insanlara yara olamadım hiç. Hep merhem oldum açılmış yaralarına. Düşerlerken ellerinden tutmaktan korkmadım, onlarla düşerim ama insanlar çok acımasız be anne. Adalet istiyorum, adalet nerede? Bu sabah ilk kez umutsuz başladım güne. Hayatımda hiç isyan etmeyen ben bile isyan ettirdiler anne. Sitemim ne Yaradan'a ne başka birine. Sitemim doğduğum güne, sitemim kaderime anne. Çok yoruldum be anne. Çok yoruldum. Yoruldum be anne.